Tamam, bu kırılmaz camdır bu abi.
Bizim dükkanımız ağır hasardan dolayı dükkanı bu tarafa seyyar olarak burada hizmet vermeye başladık. Yer olmadığından dolayı.
Fatih bir tane tavuk dürüm atar mısın ablama?
Atayım abi.
At baba hemen ablama. Ablamı bekletmeyelim.
Aç mısın? Yemek söyleyeyim mi? Vallahi bak. Hadi görüşürüz baba, işin rast gelsin.
Dükkanımız da şu anda kapalı. Millete hizmet için buradayız. Buna şükür. Yani bu depremde şeyde bu afette bu kadar olması bile mucize yani. Buna şükür baba. Malatya'ya dönüşlerin başlamasını istiyoruz artık. Vatandaş gelsin. Memleketine gelsin. Yani göç önlememiz lazım. Bunu Sayın Belediye Başkanımız da duysun. Yetkililerimiz de duysun. Vatandaşın önünü açsınlar. Göç önleyelim. Bakın Malatya güzel bir şehir. Şehrimizi el ele verip kurtaralım. Hep beraber gidersek kimse sahip çıkmaz memleketimize. Dışarıdan gelir alırlar buraya. Kendi memleketimize sahip çıkalım.